Açabileceğin yerler var. Sana yıldız veriliyor ya bazen.
Hmm.
O yıldızlarla bazı şeyleri açabilirsin ama senin elle açman lazım. Göstereceğim sana.
Nereye atlıyoruz peki?
Bakayım. Valla çalışkan çiftlik bayağı kalabalık olur. Sen bilirsin. Oraya atlayalım istersen çalışkan çiftlik.
Şuraya atlıyorum.
Evet olur.
Lan
Biri de yok sen bilirsin.
ben de bir ses duydum ama. Bence biri daha atladı ya. Ne oluyor?
Evi yağmalıyorum ya, bir şey yok.
Tövbe yarabbim. Gel kılıcı alalım.
Bu sefer kırmızıyı sen al istersen. Belki daha iyi kullanırsın benden.
Ben hep kırmızı alıyorum.
Güzel. Ben de maviyi alayım. Aa şey yeşil var.
Bir dakika dursana.
Yeşili alayım. Yeşili alayım ya. Yeşil daha iyi. En azından seni falan kurtarabiliyorum çatışmaya girdiğimizde.
Ne istersin söyle.
Ne konu bakımından?
Ne konu var?
Ben gidip
<laughs> Tamam.
yani şey olur. Şu dürbünlü silah var ya, tüfek.
Tüfek yok. Efsanevi şey çıkardım, sniper.
O ha,
Aynen OP. Sonra beni de arabayla alsana ya. Kılıcı götür.
olur.
Yolla. Bir taksi yolla. Oh.
Evet, kılıç. Heh. Ha, nerede kırmızı? Bana işaretlesene, bende gözükmüyor.
Buradan sola gitsene biraz. Sol. Sol. Tamam. Sol biraz. Çok az. Şurada. Ya bu ne iğrenç bir müzik be. Üf. Kafam şişti. <laughs> O arkamdan ne? Su mu attın? Yolluk.
<laughs>
<laughs> Reis.
Çabuk gel, çabuk git diye.
Çok iyi. Tamam, nereye gidiyor? Allah. <laughs> Nereye gidiyor?
<laughs> Adam nereye gitti?
Anlıyorum.
Çatışma sesi duyup gidelim yanlarına. Yalnız benim hiç silahım yok bu arada, sıfır. Jedi kılıcıyla geziyorum sadece.
Al.
O neymiş ya?
Bunun mermisi hangisi?
Tamam tamam, attın. Gerek yok da. İnşallah vurabilirim.
Vuracaksın kardeş. Vurmak... Lan.
Aha.
Nereden?
Bayrak azıcık indirilmiş yukarı. Buralarda birileri var şurada.
Geldim.
Bekle. OP. Fuck.
İşaretlendik.
İşaretlendi.
Görebiliyor musun sen adamları?
Görebiliyorum. Buradalar.
Gidelim mi?
Gel şu çatıya çıkalım. Şu çatıya çıkalım. OP ile vuralım ya. Gel. Şu çatı.
Benim uzak mesafem yok.
Çok iyi. Çok iyi.
Oha, adam çok pis vuruyor. <laughs>
Lan adam gelmiş.
Lan. <laughs> Diğeri de burada.
Yanında yanında.
Helal.
Öbürkü de gelecek. OP ile bakıyor. OP ile bakıyor.
Kaç kaç kaç. Yanına gidip darlayayım mı?
Bana bakıyor. Bakıyor, bana bakıyor. Darla, darla bana bakıyor şu an.
Nerede tam? Şeyin, traktörün arkasında değil mi?
132 vurdum.
Bekle, ben siz girme abi. Çık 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 çık. Öldürdün mü?
Ayık. Evet.
Bu.
Adam ol.
Ims.
Ama o kadar rezalet bir savaştı ki <laughs> yani izle bunu. Şey gibi, köylü gibi vuruyorum kılıcını.
OP ile vurdum ama bu arada fark ettin mi? 202 vurdum adama.
Aa iyi. Benim çünkü o vuruşla öldürmem imkansız.
Gel gel. Şurada
<laughs>
bir kendimize gelelim ya.
Sende turuncu vardı değil mi?
Ha, atabilirim ama kullanmıyorum şu an.
Yok, bende de vardı o yüzden. Bu ne?
Biri müzik mi söylüyor?
Bu ne lan? Kaç vuruyor bu?
Kanka beni sakla.
Ne oluyor? Hayda. Alan geliyor, orada durma. <laughs> Lanet olsun. Bunu upgrade diyebiliyor mu? Ne olur. Alan geliyor. Gidelim. Ne oldu? Hakan? Okey. Aa bir şey aldım mı?
Alo.
Alo.
Heh. O ses.
Gel.
Heh.
Şu ileride kasa var, onu açacağız seninle. İki anahtarım vardı herhalde.
Tamam.
Sonra da drop'a gideriz.
Araba. Abi bir şey diyeceğim. Biz çok fazla fark ettiysen çok fazla şey yapıyoruz, kasılıyoruz. Şu an mesela eşyalarımız iyi değil mi? Gidip adam öldürmeye gidelim. Elimiz ısınsın.
Oo kanka bu varken şimdi bir dakika. Dostum. Buna çökebilir miyim?
Çok şey. Bana niye soruyorsun? Tüm anahtarlarını ona mı kullandın?
Evet. <laughs> Gel alandan çıkalım ya. Lan oh ya aga nasıl?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Biliyorum biliyorum ben vurdum da yani bu oyunda da patlamazsın ya.
Beni alma, beni alma. Boş ver. Ben yürüyerek gideyim.
Ben de iniyorum. Vazgeçtim.
Adam görürsen adama vur gidelim. Şu an benim şeylerim tam.
Ben de iki tane egzotik bir tane de efsane <laughs> silah var.
Güzel.
Öleceğim.
Küçük susturuculu bir tabanca var egzotik. Ne işe yarıyor acaba?
Yani işte tabanca. Hani vuruyor.
Kaç vuruyordur ki?
Güzel vuruyor. Bayağı vuruyor.
Allah Allah. Silah atış.
Aha, ses aldın mı?
Neredeler? Görebiliyor musun?
Hayır. Şurada. Diğeri de yukarıda. Galiba. Aynen. İki kişi.
Oha.
Oha.
Vuramadım. <laughs> Lan nereye gidiyor?
Halattan indi.
Saçma bir deneme.
Yerdekini yerdeki geliyor bu arada. Şurada iki kişi yerde.
Oo, <laughs> kayarken vurdum.
Hemen
Ha. Yerdekiler geliyor bize. Nerede lan? Aa, gelmiş. Nereye gitti? Aa, burada. Canı yok. Tamam. Arkadaşı nerede? Aa, arkanda. Lan. <laughs> Adamları niye aşağı attın? Canı yok. Helal.
şu tüpü alayım.
Allah'tan adam yakın mesafede vuramadı bizi. Vursaydı yani öldürürmüş.
Şurada adam gördüm.
Nerede? Ben darlayayım onları. Az önce kayarken vurdum lan adama.
Helalsin.
Ha, şuradalar. Alana doğru gidiyorlar. Karşımıza çıkacaklar da bizim yerimiz...
Sakat.
Biraz şurada duralım mı?
Şu yüzen adaya da gidebiliriz istersen. Oradan da
Yüzen ada.
uçan ada pardon, yüzen değil.
Yani ne fark eder? Bilmiyorum ki. Ha, adam burada. Bu niye tek? Of!
Ölmüştür belki eşi.
Bir koydum var ya. İyi yedi. İyi yedi.
Aa, nasıl yemez?
Şurada biri daha var biliyorsun değil mi? Şurada biri daha var.
Aha, ona sıktım zaten. Ama yemedi ya.
Ha, tamam. İki adam bu arada.
Evet. Sen nasıl yaktın lan orayı?
Benim silahım yakıyor herhalde, bilmiyorum.
Ya şu zübük şeyler ses çıkarıyor. Sinirim bozuldu. <laughs> Tribe girdim.
Gitsek mi yakından?
Bilmem.
Seni yollayayım direkt eğer Twice'a.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Şurada adam var. Şurada. İki kişi, iki kişi. Gökular var ya, halatta inenler.
Hı hı.
Halatta inenler bize geliyor.
Tamam. Senin ses yine bir şeyler bir evrim geçirdi neyse. Neredeler? Aa, oh. Kaçtım ben. Geri kaç kanka. Gelsinler. Benim yakında iyiyim ben. Allah. <laughs> Geri kaç geri. Aa, eyvallah. Ağaca takıldım olsun. Heh.
Kaç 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 kaç. Dur bekle. Yeni pozisyon al.
Neredeler?
Gördüm gördüm. Şurada şurada yandı.
Ha evet. Şeyin içindeler. Tamam biliyorsun. Ah be. Çok oynaklar ya.
Vaz mı geçsek?
Yedi. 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 Daha bakmaz o. Sen yaksana sıkıp sıkıp.
Biri var şurada. Bakıyor bize tip tip.
Ne diyorsun ya? Lan. Bunlar bomba bomba atıyor.
Yanımıza geldi, yanımıza geldi.
Biliyorum. Yedi benden. Yedi benden. Helalsin. Önüme geçebilme ihtimalim var mı?
40 vurdum.
Canı az. Alırsın. Kaçtı o. İstiyorsan beni kaldır. Baba. Aa, geliyor. İki kişi geldi.
Üzgünüm.
Bunlar şey sık sık. Neredesin lan? <laughs> Ben savaşı şeyden izliyorum. Hah. Adamın canı az bu arada. Beni alabileceğim mi acaba? Yok, imkansız.
Allah kahretsin.
<laughs> E. Aa, alandasın değil mi lan? Gördün adamı solunda. Seni peşleyecek.
Görmedim.
Soldaydı. Aa, öldü salak. Alana öldü. Loot yaparken vur. Aa, zor. <laughs> Cabas. Ha, Manivela teçhizatı neydi lan bunun adı? <laughs>
Manevra.
Heh, aynen. İyi gitti.
Hayır yani Japonca'da bir ismim de yok yani. <laughs>
<laughs> Lan ne yapıyorsun? <laughs> Adamların üstüne rushlıyor. Ay soktuğumun ağaçları. <laughs>
Harbiden ya. Sinir hastası oldum şurada.
Lan beni mi kaldıracaksın? İyi. Hiç silahım yok benim.
Ha, öldüm zaten ben. Canım falan az. Ben şu an heyecan olsun diye seni kaldırıyorum.
Okey.
<laughs>
Çok heyecan oldum. <laughs> Bayağı heyecanlı oldu. <laughs>
Belliydi belliydi.
He. Üf. Vay anasını.
Şu ganimete bak be.
Vay anasını. İyi direndik. O aptal kafalı şey olmasaydı. Gecko mudur nedir?
Ya Gökulara bayağı şey olduk.
Onlar çok oyaladı bizi.
Orada.
Biz normalde